Merhaba arkadaşlar.
Buraya gel, buraya, buraya gel. İsa buraya gel.
Arkadaşlar. Bu kadar çok yukarı gideceğiz.
Arkadaşlar.
Bu çok tehlikeli gibi.
Çok yukarı gidiyoruz arkadaşlar.
Bekle yavrum.
Isla.
Bekle.
Kız ben bunu atmaya istemiyorum.
Ha, ikiniz öyle oturun, ben böyle oturayım. Dengeleyelim.
Beyza. Biraz beni çek. Merhaba arkadaşlar. Kültür Park'tayız.
<laughs>
Oo, bir yerden soğuk geliyor, klimalı bu. Lütfen klimayla oynamayın ya.
Ha? E doğru, tamam. Hadi artık ne zaman kapı kapanacak?
Gidiyoruz. Ben çekemiyorum ki ama. Sen çekeceksin artık bizi. Ne yapalım? Oo Beyza, ayağa kalkabilirsin. Oo, tekere bak nasıl dönüyor. Teker döndürüyor demek ki buna bak. Gördün mü?
E, evet ama ben nasıl düşürmeden bu tutuyor?
Yuvarlak dairesi var, demir.
Hayır.
Oo, yükseliyor. Oo, şu ufaklığın boyuna gelince çekelim. Süper tren diyor, o neymiş? O zaman sen bu tarafa gel kızının yanına. Ben oraya geçmem lazım.
on altı, on yedi, on sekiz, on
Çocuğumu çekemiyorum ki.
Hı?
dokuz. Biz on dokuzuncuyuz. On dokuzuncuyuz biz.
on dokuz mu? Olamaz.
Woo! Şşt, çok Beyza yere bak. Ay çok yükseldik.
Allah Allah. Uludağ'ın seviyesine geldik. Oley!
Korktum ben.
Çok korkunç.
Ay.
Beyza sen korkmuyor musun kız?
Yüksek.
Aa, o...
Çok yüksek.
Diğer dönme dolap ufacık, ufacık kaldı yanımızda.
Tut elimi. Elimi tut Beyza.
Allah! En tepeye geliyoruz dostum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Beyza, ayağa kalkabilirsin, sen çocuksun, bir şey olmaz.
Hayır.
Yürü bak, karınca gibi kaldı insanlar. Oo, olamaz. Oo, karşılar. İnişe mi geçtik ne? Tam tepedeyiz şu an.
En tepedeyiz.
Durdur reis.
Bir de durursa.
Aa!
Aa!
Heh, inişe geçiyoruz Beyza.
İnşallah hızlı inmez. E bu durdu.
Aynı, aynı teleferik gibi.
Evet durdu.
Abo. Tam da biz tepedeyken durdu.
Allah!
Lan çok yüksek lan. Beyza şuradan aşağı bak insanlara. Ay içim yaş oldu.
Ee, aslında neden bu durdu biliyor musun?
Çok yüksekmiş.
Şimdi alttaki teleferiği indiriyordu ondan.
Al sen de bizi çek.
Ha.
Durdurma sakın yanlışlıkla basıp da. Elini ortadan tutma. Kenardan tut.
Devam edecek.
Çocuğum <laughs> korkuyor, çocuğum korkuyor.
Ne oldu kız? <laughs>
Ya.
Cin...
Fotki fotki.
Fotki? Где это фотки?
Anne bu babam gibi burnum aç.
Aa bak bak Burçin Bursa gözüküyor bak.
İçin bursi. Buraya bak Beyza. Aa, şeyi durdurmuşum mu? Ha yok, durdurmamış.
Ay, teleferikten su inecek bizim üstümüze.
Oo, klimanın suyu damlıyor.
İnşallah bizim üstümüze de damlamaz.
Tepede insanlar. Ula, o nasıl tepemizde geldi? Allah Allah.
Heh, inişe geçiyoruz. Bak şimdi aşağıya doğru geldik biz.
Kamikazeciler.
Bak.
Kim bağırıyor öyle? Ne?
Şu Ranger'lar ters dönüyorlar ya.
Bak Beyza Beyza nasıl ters dönüyorlar bak. Baba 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 ters dönüyor bak.
Ben bir kere biz ona binmiştik seninle. Cebimdekiler <laughs> aşağı düşecek.
Ben seni zorla bindirmiştim.
Aa,
Gördün mü nasıl ters dönüyor?
Çok korkunç bu. Eğer eğer insan pum, tavana değerse kafası.
Allah korusun. Onun emniyet kemeri de ona göre işte.
Heh.
Hmm. Halat mı dayamış?
Ee, bir tane daha mı döndürecek bu?
Belki de durduracak bilmiyorum.
Sanmıyorum. Döner devam eder.
Ah durduracak.
Yok canım, niye durdursun ha, müşteri yok ki. Devam et. Oo reis.
Dedim durdurdu işte.
Yok ya, şişesini içiyor.